Merhabalar, bu videomuzda akıllı kontratlar aracılığıyla farklı akıllı kontratlar nasıl deploy ederiz bunu inceleyeceğiz. Bu videomuza kadar akıllı kontratları hep Remix'in bize sunduğu arayüz aracılığıyla ağa deploy ediyorduk. Bunun dışında yine benzer şekilde bir akıllı kontrat oluşturup compile edip Ethereum node'larıyla ya da hangi blockchain'de çalışıyorsak o node'larla konuşup bizim onlara bu kontratı duyurmamızı yarayan A P I'ler var. Ya da kendimiz bir node kurup bu işi yapabilirdik. Akıllı kontratları deploy etmemize yarayan bir diğer metot ise başka bir akıllı kontrat oluşturarak bu akıllı kontratı deploy etmek. Genelde bu yapılar factory kontrat olarak adlandırılıyor ve daha önceden tanımlanmış kontrat parçalarını o factory kontratlar aracılığıyla ağa deploy edebiliyoruz. Örneğin bir cüzdan akıllı kontratımız var. Akıllı kontratlarımız her zaman bir seed'e sahip olan ve doğrudan MetaMask gibi private key ile erişilebilen cüzdanlar olarak kullanılmıyor. Ayrıca akıllı sözleşme olarak yer alan cüzdanlar var. Bunlar farklı akıllı kontratlar tarafından deploy edilerek kullanılabiliyor. Bunun dışında her biri farklı akıllı kontrat örneğinde çalışan DeFi uygulamaları var. Bunlar için de factory kontratlar kullanılabiliyor. Yani bizim bir akıllı kontrat tipinden farklı yerlerde kullanmak üzere birçok sonsuz sayıda örneğe ihtiyacımız varsa burada bir factory kontrat oluşturarak bu diğer örnekleri kolayca deploy edebiliriz. Biz de bu videomuzda cüzdan benzeri bir kasa uygulaması yapacağız. Kullanıcıların buraya para yatırmasına ve çekmesine izin vereceğiz. Ve sonrasında bu kasa uygulamasına bir factory kontratı inşa ederek bu factory kontratla istediğimiz kadar kasa akıllı kontratı oluşturmaya çalışacağız. Böylece bir akıllı kontratla nasıl farklı akıllı kontratlar deploy edilebilir bunu görmüş olacağız. İlk önce bu kasa akıllı kontratımı yazmak istiyorum. Oldukça basit bir uygulama yapacağım çünkü amacımız bunu göstermek değil sonuçta. Nasıl yeni kontrat oluşturulur bunu göstermek. Ee, bir deposit, bir de withdraw fonksiyonumuz olsun.
Şöyle öncelikle yerleştirelim. E, deposit fonksiyonumuz external payable olarak adlandırabiliriz. Yani bunun aracılığıyla akıllı kontratımıza Ether yatıracağız. Withdraw fonksiyonumuz da Ether çekmemize yarıyor. Yalnızca external olması şimdilik yeterli. E, sonrasında kontrata yatırdığım değerleri tutacak bir değişken tutmak istiyorum. Bunu public olarak kullanalım. Balance diye adlandıralım. Bir de bu kontratın sahibi kim? Sonuçta başka bir kontrat aracılığıyla oluşturacağız ve bu kontratın sahibini burada tutmalıyız ki sonra erişimleri kısıtlayalım. Değişkenlerimi de oluşturdum. E, bu değişkeni doğrudan buraya yazabilirdik eğer bu başka bir kontrat aracılığıyla oluşturulacak bir kontrat olmasaydı. Ama artık bunu constructor'ımda parametre olarak almam gerekiyor ki deploy anında konfigüre edebileyim. Constructor address owner diyelim. Sonra owner'ımızı atayalım. Evet. Şunları unuttuk. Harika. Şimdi e, deposit fonksiyonumu kullanarak kontrata para yatırdım. Ne olacak? Balance değişkenimi arttıracağım. Withdraw'da da belirli bir miktarı çekmek istiyorum. Bunu alalım değişken olarak. Şöyle yapalım. Ee, öncelikle değişkenleri değiştirip kontrat içinde yapmam gereken değişiklikleri yapıp sonra gerekli para transferlerini ya da uygulanacak fonksiyonları uygulamam gerektiğinden bir önceki videoda bahsetmiştim. Şimdi de tekrarlamış olalım. Eğer biz burada önce para çekimini yapıp sonra kontrat içi değişkenlerimizi değiştirirsek kontratımız çeşitli hacklere açık hale geliyor. Bunu da ayrıca bir videoda nasıl çalıştığını detaylı olarak anlatacağım. O yüzden şu an sadece böyle uygulamamız gerektiğini düşünebiliriz. Sonrasında da bu kontratın owner'ına çekmek istediği miktarı transfer ediyorum. Owner, tabii ki bu adresi önce payable olarak tanımlamamız gerekiyor. Sonra transfer metodunu kullanarak istediğimiz amount'u transfer edebiliriz. Ee, burada ayrıca herkesin bu kontrattan para çekmesini engellemek adına mesajı gönderen kişinin owner olduğunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için bir modifier kullanabilirdik. Bir kütüphane aracılığıyla only owner modifier'ına dahil edebilirdik ama şu an tek yerde kullanacağız. O yüzden en hızlı pratik şöyle bir kontrol yapalım ve you are not authorized diye bir hata mesajı verebiliriz erişmek isteyen kişilere.
Burada zaten payable olduğu için buraya bir mesaj yollanırken bir value da yollanırsa, yani Ether yollanırsa otomatik olarak kontrata gelecek. Burada ekstra bir, burada eklediğimiz transfer benzeri bir yapıya ihtiyacımız yok. Zaten gelen para burada duracak. Ee, bir view fonksiyon ekleyebiliriz. Balance'ı görmemize yarayacak. Şöyle get balance diyelim. Bir unsigned integer dönmesini istiyorum. Direkt return. Şu şekilde de kullanabiliriz. Adres this nokta balance dersek direkt bu kontratta duran balance'ı döner. Buradaki balance değişkenini de dönebilirim. Bunun için de şöyle yapacağım. Burada bunun yer açabileceği sorunlar var. Onların bir miktarını önlemek adına işlemler uygulayacağız. Birini de göz ardı edebiliriz. Şimdilik şurada fallback ve receive fonksiyonlarımızı yerleştirelim. Bu fallback ve receive fonksiyonları deposit fonksiyonunu kullanmadan bu kontrata bir değer içeren mesaj gelirse bunları nasıl ele alacağımızı kontrol etmemize yarıyor. Burada bu fonksiyonun içine revert diyerek örneğin, pardon yazamadım, bıraksaydık buraya gelen tüm mesajlar reddedilecekti ve sadece kontrat deposit ile para yatırmaya açık olacaktı. Bir istisna hariç. Ama ben buraya gelen paraların da bakiyeme eklenmesini istiyorum. Neden istemeyeyim? Burada message value'yu doğrudan bakiyeye ekleyecek şekilde tasarlayabiliriz. Aynısına bir de receive olarak ihtiyacım var. Onu da böyle adlandıralım. Birebir aynı fonksiyonlar. Aslında receive yerleştirmesek fallback de yeterli olacaktı ama bu şekilde daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bir bakalım, compile edelim. Hata. Ha, yazamamışız. Tamam. Evet, buraya ekleyeceklerim bu kadar. Ee, Factory kontratımızın tasarımına geçelim. Burada da bir istisna olduğunu bahsetmiştim. Kontrata para sokarken fallback ve receive'i tetiklemeyecek. Buna da ayrı bir videoda ileride güvenlik açıklarından bahsedince geçelim istiyorum. Bu yöntemin de self-destruct olduğunu yine geçmiş bir videoda bahsetmiştim aslında. Vault Factory olarak adlandıralım bu kontratımızın adını. Evet. Biraz da uzun bir örnek seçmişiz aslında. Asıl konu anlatımımıza şimdi geçiyoruz.
Bir akıllı kontrat aracılığıyla yeni bir akıllı kontrat nasıl deploy edilir? Deploy edeceğimiz akıllı kontrat ise vault olacak şekilde planladık. Bir nevi gerçek dünya örneği olarak benzetebiliriz. İstediğimiz her kontratı bu şekilde deploy edebiliriz ama böyle bir örnek yapmış olalım. E, function bir şey kontrol edeceğim. Evet, onu birazdan ekleyelim. E, create vault olsun fonksiyonumuzun adı. Bir kullanıcı gelsin, buradaki create wallet fonksiyonunu çağırsın. Desin ki ben bir vault istiyorum. Hadi bana bir vault teslim et desin akıllı kontratımıza. Akıllı kontratımızda o kullanıcıya özel bir vault kontratını deploy edip owner'ını o kullanıcıya eşitleyerek o kontratı ona teslim etsin. Bu şekilde şeffaf, güvenli bir kasa hizmeti sunmuş olalım diye salladım açıkçası. Burada yeni bir kontrat deploy ederken aslında diğer kontratlarla etkileşirken yaptığımız örnekteki gibi bu kontrat cinsinden bir değişken tanımlayacağız bu kontrat içerisinde. Sonrasında bu değişkene, yani bir vault instance oluşturmak adına yeni bir akıllı kontrata eşitleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Burada new adlı bir keyword'ümüz var. New deyip oluşturacağımız akıllı kontratın adını giriyoruz. New vault. Eğer bu kontratın constructor'ı bir parametre almasaydı bu işlem yeterli olacaktı. Ama burada constructor bir parametre aldığı için constructor'a yollayacağımız parametreyi de buradaki vault, yani kontrat adı parantezlerin arasında giriyoruz. Bu işlemi yaptığımız an yeni bir kontrat deploy edilmiş olacak, Transaction başarılı olduğunda. Dikkat etmenizi istediğim nokta ise yeni bir kontrat deploy etme işleminin başka bir akıllı kontratla yapılsa bile çok gaz harcayan, çoğu zaman da maliyetli olacak bir iş olması. Ne kadar maliyetli olduğu bu kontratın ne kadar karmaşık olduğu ile ilgili. O yüzden bu tarz örnekleri mümkün olduğunca kaçınarak kullanmalıyız. Eğer bir akıllı kontratımız aslında tek başına da çalışabiliyorsa, yeni örnekler yaratmaya sürekli ihtiyaç yoksa kullanmaktan kaçınabiliriz. Aslında şu an yaptığımızda bir nevi öyle bir uygulamaydı. Her kullanıcıya burada mappingler tanımlayarak her birinin bakiyesini bir kontrat içinde de tutabilirdik. Ama bizim ihtiyacımız olan sadece burada nasıl bir kontrat yaratıldığını öğrenmek. O yüzden üzerine fazla düşünmeyelim. Ne yazıyorum?
Heh, buraya yazacaktım. Şimdi biz bu kontratları yaratıyoruz ama sonra bu kontratlara erişmek istediğimizde ne yapacağız? Burada return diyerek bu değeri dönersek aslında adresine de dönebiliriz. Ama döndüğü değeri sonra kaybedip bulma ihtimali falan derken burada bir mapping tanımlayıp her kullanıcının deploy ettiği kontrat adreslerini tutarsam bence güzel bir uygulama olacak. O yüzden adresten vault instance'larına giden bir array yapsam bence yeterli olur. Public user vault, vault olsun adı. Şimdi burada ne yapacağım? Her bir kontrat deploy ettiğimde bu mapping'e yer alan array'ine bu ad instance'ı pushlayacağım. Sonrasında bu adreslere erişebiliyor olacağım. Ne yapıyorum? User vault nokta push, hayır, önce adresim. Burada bir mapping olduğu için adresime göndermem gerekiyor. Bu adres burası. Sonrasında push vault. Burada yarattığım yeni kontratın instance'ını bir array'e sokarak sonrasında erişilebilir hale getirdim. Compile edince de bir hata almadık. Şu an düzgün çalışacaktır. Birazdan test ederiz. Ama aslında bir şey daha göstermek istiyorum. Onun için yeni bir fonksiyon yaratacağım. Biz bu kullanıcılarımıza cüzdanını yaratırken cüzdanını başka bir transaction'da yapmasına gerek olmadan fonlamasına da izin verelim istiyorum. Yani ne olsun? Ben vault'umu oluşturmak istiyorum. Bir ether de param. Hadi bana cüzdan oluştur dedi kullanıcı. O zaman create vault with payment olsun adı. Yine external ama bu sefer payable olacak. Neden? Çünkü bir para gelecek fonksiyona. Bunu da bu değişikliği yapmak için aslında yeni kontrata da bu gelen parayı aktarmamız gerekiyor. Bunu doğrudan aktarırsak hata alabiliriz. Bu yüzden constructor'ımı da payable olarak adlandırmam gerekiyor. Yani biz bir kontrata oluştururken bu kontrata constructor fonksiyonunu çağırıyoruz aslında. Bu çağırma anında da constructor'ın payable olmazsa ben bu kontrata para gönderemem. Bunun için ne yapıyorum? Yine aynı işlemleri yapıyorum. Vault, vault. Yine new vault diyorum. Hatta şöyle de message sender. Parametrem değişmedi. Peki value'yu burada nerede yollayacağım? Bunun için new vault kısmını parantez içine alırken şu araya süslü parantezlerimi getiriyorum. Aynı bir fonksiyonda değer yollarken yaptığımız gibi sonrasında value Message value diyerek bu kontratı üretim anında fonlamış oluyorum. Sonra eklemem gereken bir şey de, tamam, bu constructor'da para geldi ama buradaki balansı da arttırmam gerekiyor. Sonuçta message value'muz constructor'da olsa burada bir değer olarak tutuluyor ve ben bunu arttırmazsam kontratın bunun balansı arttırması gerektiğini anlamıyor. Burada da ne yapıyorum? Balansımı arttırıyorum. Bu şekilde yine kontratımızı mapping'imize ekleyelim. Birebir aynı satırı aldım. Tamamdır. Şöyle bir göz atalım. Buna da ihtiyacımız kalmadı. Bir get balance fonksiyonu yazmıştık. Private yapalım. Hep public kullandığımı fark ettim örneklerde. Bu da ilk private değişkenimiz olacak sanırım. Tamamdır. Şimdi Vault'u ayrıca deploy da edebilirim. Ama istediğim bu değil. Vault'u Vault Factory aracılığıyla deploy etmek istiyorum. Önce bir Vault Factory kontratımızı deploy edelim. Vault Factory'miz geldi. Şimdi elimizde bir create vault fonksiyonu var. Herhangi bir ücret almadan sadece cüzdan yarattı. Bir de herhangi bir ücret alarak cüzdan yarattığı bir fonksiyon var. Artık burada gelen mesaj değerinin sıfır ether olup olmadığını kontrol etmediğimiz için aslında bu fonksiyona ihtiyacımız yok. Buraya gerçekten bir değer göndermeden de çağırırsak fonksiyon çalışacaktır. Burada iki fonksiyon yaratmamıza gerek yoktu. Ama örnek olarak ikisini de bırakacağım. İkisini de deneyeceğim. Burada da yarattığımız mapping'i adreslerle sorgulayarak hangi cüzdanları daha önce, hangi vaultları daha önce yarattığıma bakabilirim. Hiç böyle bir şey yokken gelip burada mapping'de adresim, benim adresimken sıfırıncı elemana bakalım. Hiçbir şey gelmedi çünkü bu array boş. Şu an sıfır elemanlı, uzunluğu yok. Eğer burada adres to adres deseydim sıfır adresi gelirdi. O başlangıçta default değerde olarak yaratıldığı için. Şimdi bir vault oluşturalım. Geldim message sender olarak. Vault'umu oluşturdum. Kontratım deploy edildi. Sıfırıncı adres çağırdım. Bakın burada bir adres geldi artık. Mapping'den bir adres aldım. Bu adres ne? Benim vault kontratımın adresi. Artık gidip A'da Burada Vault kontratını seçtim. Zaten burada deploy edilmiş halde değil, compile edilmiş halde burada bir örneği duruyordu. Buradan adres girip transact dersem sıfırdan bir Vault kontratı deploy ederim. Ama buraya gelip buradan aldığım adresi yapıştırırsam ve add address dersem ağda hali hazırda deploy edilmiş halde duran bu kontratı bu adresten çağırmış olurum. Az önce yarattığım kontrat örneği artık burada duruyor. Artık bu kontratı deneyebilirim. Bakın balansı sıfır. Gelip buraya hemen bir yatırma işlemi yapalım. Burada bir ether seçtim. Deposit dedim. Balansım bir ether oldu. Bu on sekiz decimal'la bir ether. Çekelim aynı zamanda. Şöyle geldim. Bir sıfır silelim. sıfır bir ether çektim. Bakın balansım sıfır nokta dokuz ether oldu. Owner'ım da bakalım benim adresim. Hiçbir sıkıntı yok. Tekrar çekelim. sıfır nokta sekiz ether kaldı. Bu burada dursun. Bir de başlangıç payment'ımızla bir örnek yapalım. Yine gelip bu sefer iki ether seçiyorum. Başka bir adresle yapalım. iki ether sabit. Tamam. Create Vault with payment'ı çağırdım. Adres kopyalamamıştık sanırım. Gelip bakalım. Bakın burada farklı bir adres geldi. Şimdi bunun instance'ını getirelim. Bu da geldi. Hemen balansına bakıyorum. iki ether. Başlangıçta yatırdığım iki ether kontratın içinde duruyor. Adresim de hazır. Buraya gelip bir ether'ini çekelim. Evet, çalışıyor. Daha fazla uzatmayalım derim videoyu. Bir akıllı kontrat aracılığıyla nasıl yeni bir akıllı kontrat yaratıldığını gördük. Bunlara çoğunlukla factory kontrat adını veriyoruz. Eğer bir kontrat örneğinden farklı konfigürasyonlarla birden fazla örneğe ihtiyacımız ileride olacaksa bunun için bir factory kontrat yaratarak ileride oluşturacağımız akıllı kontratları otomatize edip bir standart oluşturup bunu güvenli şekilde sürdürebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.